G ağırlık merkezi olduğuna göre A E ile B D kenar ortaydır. İkisi de birbirine eşit olduğuna göre A C kenarı B C kenarına eşit olan ikizkenar üçgen olur. Burada kenar ortaylar yine iki parçaya bir parça olarak bölündüğünden dolayı toplamı üç parça kabul edersek şurası on karekök iki, bu da aynı şekilde on karekök iki, burası beş karekök ikiye beş karekök iki olacaktır. İkizkenar olduğu için buradan tepeden gelen bu parça hem kenar ortaydır, hem açıortaydır, hem de yüksekliktir. Dolayısıyla burası doksana doksan olur. A B uzunluğu yirmi sekiz olduğuna göre burası on dört, burası da on dörttür. Pisagor teoremini uygulayarak şuradaki parçayı bulabiliriz. on dördün karesi artı burada A'nın karesi diyelim oraya eşittir on kök ikinin karesi olacaktır. yüz doksan altı artı A kare eşittir yüz çarpı ikiden iki yüz olur. Diğer tarafa attığımızda A kare eşittir dört olur. A değeri buna göre iki olarak bulunur. Yine bu da kenar ortay olduğuna göre üstteki parça şu parçanın iki katı olacaktır. Burası iki ise x eşittir dört olur. Doğru cevap E seçeneğidir.